Arkadaşlar merhaba. Ee, Adana yarışlarını yapmıyorduk normalde ama bugün bir tane yapalım dedik. Size de bir YouTube gönderisi göndereceğim zaten şimdi. Ee, sekiz Ekim iki bin yirmi üç Pazar, Adana koşuları için yine buradayız. dokuz koşulu bir gün mü? on koşulu olması lazım, bakalım bir. on koşumuz var, evet. on koşulu bir gün. Ben birinci koşudan başlayayım. Birinci koşu handikap on dört dişilere ait bir koşu. iki bin mesafeli bir yarış. Burada bir numaralı Santorini benim favorim arkadaşlar. Daha sonra iki numaralı Glow Main ve üç numaralı Tarsus Rüzgarı burası için yeterli olacaktır. Diğer safkanlara çok fazla şans tanımadım. Turistik'te e, Çim'de belki bir denilecek. İyi, iyi koşarsa onun da şansı vardır. bir, iki, üç, dört ilk koşu için yeterli. İkinci koşuda benim güzel kızımı günün bankosu olarak vereceğim arkadaşlar. Bu maiden yarışta bin üç yüz mesafeli. Ee, nedenle gelecek olursak da burada Mehmet Ali Karabulut'un Rose of the Rose isimli safkanı var. Mehmet Akyavuz genelde biner. İki kere de ikincilik yapmış. Ama dönmüş, inmiş safkandan. Ee, yeğenine vermiş safkanı. Benim güzel kızımı tercih etmiş. Eğer öyle bir tercih yapıyorsa, bu kadar cesur davranıyorsa ben de onu tek atarım arkadaşlar. Hiç bakmam sağına soluna. Ee, bir numaralı Boçeron'u tabii ki rakip olacaktır ama ben tek atacağım beş numaralı güzel kızımı. Üçüncü koşuya geldik. Şartlı beş bir mücadele. Burada da arkadaşlar baktığımızda e, handikap puanlarında seksen puanlı Kılıç, Kılınç Bey var. Ki formu da üst zaten seviyede. E, Mehmet Salih Çelik'le yani kazanması normal sonuç olur bugün için. Üçüncü koşuda bir numaralı Kılınç Bey'i de yine banko olarak önereceğim arkadaşlar. Geldik bin iki yüz mesafeli şartlı üç e, dişilere ait koşuya geldik. Burada da arkadaşlar bakıldığında iki safkan ön plana çıkar, çıkıyor. Diğerlerinin çok bir şansı yok. bir numaralı Güzel Çocuk ve üç numaralı Aldırem'in arasında geçmesini beklediğim bir yarış. Ee, Güzel Çocuk da yarış kazanamadı bir süredir. Hep sert atlara denk geldi. Bugün de bir Aldırem'in var yanında. Yani hangisi hangisini geçerse diyeceğim. bir üç burası için yeterli. Geldik beşinci koşuya. beşinci koşuda arkadaşlar yedi numaralı Damla'ya ben öncelik vereceğim. Handikap on beş bir mücadele. Yukarılara çok bakmıyorum. Damla çok sert gruplarda koştu. Geldi bugün daha uygun bir rakiplerinin yanına gelmiş. Yine beş numaralı Çılgın Sebahat. sekiz numaralı Nevrolus Göl ve çok sürprizde de dokuz numaralı Atik Kıran diyeceğim arkadaşlar. Yukarıdan safkan söylemedim. Durdur Beni, Şalkızı, Basket gibi safkanları bugün önermeyeceğim. Sadece yedi, sekiz, dokuz ve beş nolu safkanlara şans vereceğim beşinci koşu için. altıncı koşuya geldiğimizde de bir süredir Ankara'da meydandan çıkmasını bekliyorduk. Bir türlü nasip olmadı. El Lord bugün kazanması normal sonuç olacaktır. altıncı koşu için de El Lord'un geçilmesi zor gibi görünüyor. Rakiplerine ozan oranla gerçekten bir üst seviye diyebiliriz. Koştu meydanda koştu safkanların hepsi Ee, bunu geçen safkanlar iyi yarışlar koştular, öyle söyleyeyim. Maiden bin üç yüz mesafeli yarışta El Lord'un geçilmesi zor. Banko olarak söylüyoruz arkadaşlar. Geldik yedinci koşuya. yedinci koşuda <clears throat> şart dört dişilere ait bir yarış. Volkan Maria son yarışında grup bir yarışa girmişti. Yine rokluk yaptı. Bir Cougar temsilcisi. Orijinal olarak çok iyi fakat bir türlü istenilen yarışı yapamıyor. Ee, bir kafayı dikiyor, bir şey yapıyor. Yani hani tek verirmek çok da bana şey gelmedi. Yani nasıl diyeyim, safkanın ne yapacağı belli değil. Ya hiç koşmuyor ya koşuyor. Ya ben yanında üç numaralı Prens Alion, bir numaralı Seheryeli, dört numaralı Rose Merta ve yedi numaralı Miss Karaköprü'yü de önereceğim arkadaşlar. Buraya beş safkan önerdim. Volkan Maria dediğim gibi çok kaliteli bir safkan. Eğer normal e, standart bir koşusunu yaparsa bunları geçer ama işte bir türlü o standart koşuyu yapamadı. O yüzden sekizinci koşuya geliyoruz. sekizinci koşuda bin sekiz yüz mesafeli için bir yarış. Kısa vade sekiz bir mücadele. Ben burada dört saf, beş safkanı da birbirinden ayırmıyorum. iki numaralı John Bolt kazandığı yarış çok iyiydi. Hard Worker Adana pistini çok sever. Mountain ve Pep Line da burada değerlendirilebilecek isimler. Yine önde çok boş kalırsa King of the Rose da yine devreye girebilir. Yani ben bu koşuya çok fazla yorum yapmak istemiyorum. Çünkü Hard Worker çok favori. Hani gelmemesi durumunda hepsinin birbirini geçebilecek safkanlar. O yüzden de bu koşuda hepsi dedim. Geldik Maiden bin üç yüz mesafeli dokuzuncu koşuya. Burada da arkadaşlar altı numaralı Martina'nın yanına yat yazılmaz. Ee, Kaan Parsak'a ait bir safkan zaten. Cem Kaan Parsak. altmış altı gündür koşmasa da galopları yeterli. Bu gruba geçebilecek güce sahiptir. Çok kalite bir safkan. Ben bugün geçilmesinin zor olduğunu düşünüyorum ve günün bankosu olarak yine size söylüyorum. Geldik günün onuncu koşusuna. Günün onuncu koşusunda da arkadaşlar gözüme çarpan benim şartlı üç bin mücadele. Hani bakıyorum öyle çok böyle aman aman atlar da yok. Ee, zaten bir Periana var. Yine Dancing Adler var. Cambaz var. Semih Bey var. Anzerbalı var. Yani çok böyle aman aman safkanlar yok ama bir sıralama verecek olursak altı numaralı Periana, iki numaralı Cambaz, dört numaralı Dancing Adler günün sürprizi, bir numaralı Semih Bey ve üç numaralı Anzerbalı da burada değerlendirilebilir. Son safkan olarak da Ali Çelik'in Menan San'ı da burada yarışta etkili olabilir. Sıralama dediğim gibi altı, iki, beş, dört, üç, bir yazılabilir yani. altı numaranın altına çok fazla bakmayın. Bu altı safkandan birini de değerlendirin. Ee, hepinize arkadaşlar bol şans. Dediğim gibi bir Adana içinde fikirlerimi söylemek adına bir yaptım. Ee, hepinize bol şans tekrar.